Herkese merhaba arkadaşlar. Evime de, mutfağıma da, kanalıma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır baklavalık yufkayla nasıl baklava yaparız onu göstereceğiz. Çok basit ve hızlı bir tarif olacak. Ee, İnşallah sizler de videomu beğenirsiniz. Şimdi bunun için ilk önce üç su bardağı şekeri tenceremize alıyoruz. iki su bardağını ben koymuştum tencereme. üçüncü su bardağını da ekliyorum. Eklediğimiz şekerin üzerine şu anda dört su bardağı ben sıcak su kaynattım. dört su bardağı su ölçüyoruz. üç su bardağını dört su bardağı olacak. Evet, iki, üç ve dört su bardağı. Ocağımızın altını açalım ve şerbetimizi bir kez karıştıralım. Şekerin dağılmasını, erimesini kolaylaştıralım bu şekilde ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladığında bir çay kaşığı da limon ekleyeceğiz. Evet, şerbetimiz şu an kaynıyor. İçerisine şu şekilde bir çay kaşığı e, limon sıktım. Onu ekliyorum. Ve şöyle bir karıştıralım. Kısık ateşte kaynatmaya devam edin. Bu sırada küçük boy tenceremin içerisine bir su bardağı zeytinyağını ekliyorum. Ayrıca bu şekilde iki top, yani aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli gram kadar e, tereyağı ekliyorum. Biraz daha ilave edebiliriz hatta tereyağı. Bol tereyağlı, güzel bir kokusu olan baklavamız olsun istiyorsak tereyağımızı birazcık bol tutacağız. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. Sıvı zeytinyağı olmayanlar sıvı yağ da kullanabilir. Evet, şöyle iki yüz elli gram kadar burası. Şu şekilde baktığınızda iki yüz elli gram kadar tereyağımızı ve zeytinyağımızı bir arada eriteceğiz. Kısık ateşte yapacağız biz bu işlemi. Yavaş yavaş erimesini sağlayacağız.
Evet, tereyağımız da epeyce eriyor. Bu içindeki sıcaklıkla kalan tereyağlar da eriyecektir. O yüzden ocağımızı kapatalım artık. Kendi halinde yanmadan tereyağımız erimiş olsun. Sonra bunu baklavalarımızın yapraklarını yağlarken kullanacağız. Tereyağımızın altını kapattık. Şerbetimiz iki dakika içerisinde söndürülecek. Şimdi gelelim baklava için kullanacağımız cevizimizi hazırlamaya. Daha önceden ben kabuklu cevizlerimizi bu şekilde ayıklamıştık. Ee, ayıkladığımız kabuklu cevizlerden benim bu her zamanki pratik küçük el rondoma koyacağım. Ee, biraz iri halde çektireceğim. Siz robotunuzda da çektirebilirsiniz ama un haline gelmemesine özen gösterin. Ortalama büyükçe bir su bardağı kadar e, ceviz elde edeceksiniz. E, gerekli olan büyükçe bir su bardağı ceviz. Evet, burayı bir çektirelim. Şimdi bakın büyüklükte. Evet, gayet bence güzel oldu. Daha fazla çektirirsek un gibi olur. O zaman da çok bir lezzeti olmaz. O yüzden birazcık iri kalsın içinde. Bir kez daha bu kadar çektireceğim. Ceviz içim yeterli olacak benim için. Artık e, şerbetimin de altını söndürüyorum. E, bu kıvamı yeterli olacaktır. Daha fazla kaynattığınızda şerbetiniz koyulaşır. Evet, şimdi baklavalarımızı yapacağız. Bunun için hazır baklavalık yufkamızı alıyoruz. Yağımız yanımızda olsun, cevizimiz de yanımızda olsun. Bir tane sürmek için yağ, bir fırça gerekiyor. Borcamda ben büyük boy dikdörtgen borcam kullanacağım. Şimdi püf noktalarından bir tanesi bu baklavaların kurumaması gerekiyor yufkalarımızın. Kullanacağımız bir yaprağı alıyoruz. Şu şekilde kalan kısmının üstünü örtüyoruz.
Şimdi burayı yağlayacağız. Şu şekilde yağlayalım. Evet, yeterli bu. Şimdi üzerine bir kat daha koyalım. Ee, burası yeterli olacak. Şimdi buna da aynı şekilde. Şimdi cevizden alıyoruz. Her tarafına serpiyoruz. Cevizin iriliğini gördünüz. Çok iri de değil, çok ufak da değil. İdeal bir kıvamda. Her tarafına serpin arkadaşlar. Evet. Şimdi oklavamızı alalım. Yani isterseniz böyle elde de büzebilirsiniz, kıvırabilirsiniz. Bir önce elde yapalım isterseniz. Nasıl kolayınıza gelecek, siz de ona göre kararınızı verirsiniz. Bu şekilde. Evet. Şimdi bunu büzmeniz gerekiyor. Böyle büzerek, oklavası olmayanlar için bunu gösteriyorum ama ben birazdan oklavayla devam edeceğim. Tamam. Bu şekilde büzebilirsiniz. İsterseniz kat kat da yapabilirsiniz bunu. Evet, bu büzdüğünüzü tepsinize alın arkadaşlar. Sıkıştırın tepside de büzgülü olsun. Şimdi ikinci bir baklava yufkası alalım. Bir de oklavayla nasıl yaptığımı göstereceğim size. Alalım. Çok ince olduğu için kurur. O yüzden üzerini kapatmak gerekiyor. Ben şimdi birazdan üzerini tekrar kapatacağım. Kendi naylonu içerisinde. Eğer ortamınız çok sıcaksa daha fazla örtü örtebilirsiniz üzerine. Bu şekilde yağ bakın batırıyorum ve sürüyorum.
Her tarafına yağın gelmesine özen gösterin. Evet. Şimdi baklavalık yufka parçalarımızdan şöyle koyalım. Şurayı bir yağlayalım. Kuru kalmasın arasında. Tezgahımın dar geleceğini düşünerek ben hamur açma tahtamı ayarladım tezgah üstüne. Siz de isterseniz hamur açma tahtanıza geçebilirsiniz. Şu yağın fazlalarını şöyle alalım. Her tarafa yağlayalım. Evet, cevizden şöyle serpelim yine. Şimdi oklavamızı alalım arkadaşlar. Oklavamıza saralım. Bu birazcık daha kalın oluyor böyle. Oklavanın üzerinde şöyle büzdürelim. Bakın. Gördünüz nasıl güzel büzüldü. Ve oklavayı aradan çekelim. Bakın çok güzel oldu. Evet, yani elde büzdüğümüzle arasındaki farkı da şöyle göstereyim ben size. Bakın elde büzdüğümüzde çok düzgün olmuyor. Ama oklavayla daha dolgun, aralarında daha bir boşluk olan bir baklava elde etmiş oluyoruz. Evet, şimdi baklavalık yufkalarımız bitene kadar devam ediyoruz.
Baklavalık yufkalarınızı bu şekilde bir poşete koyun arkadaşlar. Ee, kurumaması için özen gösterin. Evet, baklavalarımız oldu. Şimdi üzerine biraz yağ gezdirelim. Benim yağ karışımım yeterli olmadı. O yüzden biraz daha aynı şekilde tereyağı ve zeytinyağı karıştırıp karışım yaptım. Size yeterli gelmezse malzemenize ilave yapabilirsiniz.
Fırçayla biraz daha şöyle bir sürelim. Evet, şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında baklavalarımızı kızartıyoruz. E, turbo ayarında kullanmayın fırınınızı. Alt üst ayarında pişecek.
Fırına koymadan önce baklavalarınızı mutlaka dilimleyin. Yoksa çıkarttığınızda dilimlemeniz zor olacaktır. Çok dağılacaktır. Ee, baklavalarınızı dilimleyip fırına koyabilirsiniz.
Evet. Bakın çok güzel kızarmış durumda. Birazdan çıkartıyorum. Baklavamızı fırından aldık. Hala böyle cızır cızır sesler çıkıyor. Bakın çok güzel nar gibi kızardı. Şimdi bir beş dakikacık sonra e, soğuk şerbetimizi üzerine ilave edeceğiz. Püf noktalarından bir tanesi, hemen çıkar çıkmaz şerbeti ilave etmiyoruz. beş dakika ilk sıcağa gidecek. E, yine sıcakken ilave edeceğiz. Yani baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. E, beş dakika sonra görüşürüz. Evet, ilk sıcağı çıktı. Ortalama bir beş dakika kadar oldu. Şimdi e, önceden kaynattığımız şerbetimizi kaynatıp soğutmuştuk biliyorsunuz. E, bu şerbeti üzerine yavaş yavaş yedireceğiz. Harika bir ses çıkıyor, duyuyorsunuzdur inşallah. Bir anda dökmeyin, yavaş yavaş dökün şerbetinizi.
Şerbeti döktükten sonra e, üzerini kapatmayın baklavanızın. Çünkü bu sefer hamur olur. Bu şekilde açık olarak şerbetli baklavamızın soğumasını bekleyeceğiz. Evet, baklavamızın çekmesini bekliyoruz.
Baklavamız şerbetini çekti, ılıdı, çok güzel oldu. Ee, harika bir tadı var. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yapanların şimdiden ellerine sağlık.